Biliriz. Birlikte böyle çok güzel bir işbirliği içerisinde bugün biz kendimizi sizin yol arkadaşınız olarak görüyoruz. Yani böyle sadece kursun başında, belli kısımlarında değil. Bu iş süreci hakikaten bir yolculuk. Yani hayat boyu da devam ediyor farklı şekillerde. Dolayısıyla işte o yolculukta sizin hayatınızı ne kadar kolaylaştırabilirsek bizim temel amacımız bu. Ama bu hem işte hem eğitimde programı bizim bu açıdan hani en son geliştirdiğimiz program olduğu için bizim açımızdan göz bebeği konumunda şu anda. Tekrar hoş geldiniz.
Yani benim için de heyecanlı bir süreç. Ee, nasıl olacak? Ee, sizler nasıl e, yaşayacaksınız bu süreci? Bizler nasıl destek olabiliriz size? Ee, ve nasıl yaygınlaştırabiliriz? Aslında sizlerin e, buradaki rolü çok önemli. E, bize her adımda e, vereceğiniz bilgilerle, geri bildirimlerle aslında biz bundan sonrası için de ne kadar yaygınlaştırabiliriz, nasıl yaygınlaştırabiliriz, değişiklikler nasıl yapabiliriz? E, sizler böyle aslında bu programın liderlerisiniz. E, onun için böyle beraber süreci yaşayıp sizlerle konuşarak, e, iletişimde olarak arkadaşlarımız zaten hep buradalar. Olursa çok seviniriz. Dediğim gibi sizler bu programın liderlerisiniz. Birlikte gelecek programları da şekillendireceğiz diye umuyorum. Teşekkürler çabalarınız için. Çok teşekkürler başkanım.
Biz teşekkür ederiz Ececiğim.
Bütün desteğiniz için de.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Bakalım birlikte.
Güzel şeyler olacak.
Bir kadın belediye başkanı olarak seçildiğimden beri ekibimizle birlikte en çok istediğimiz kadınların daha görünür olması ve erkek işi denen bugüne kadar her işte aslında kadının da olabileceğini, kadının da bunu başarabileceğini, var olabileceğini göstermek. Kadınların özellikle hem üretimde yer almasını istiyoruz, hem sosyal hayatta yer almasını istiyoruz. Yani kadın İzmir'de, Konak'ta her yerde gücünü, üretmesini, katkısını gösterecek. Bunun için bütün mücadelemiz, çalışmamız. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bizim bu projemize destek verdiğiniz için. Ben herkesin çok başarılı olacağına, çok iyi birer e, buradan meslek kazanmış olarak e, çıkacağına inanıyorum. Biz sadece kadınların özellikle ne işte ne eğitimde olan kadınların e, hani iş hayatına katılması için değil, aynı zamanda bu işe başlayanların en büyük sorunlardan biri olan ya işe başlıyorum ama çocuğumu nereye bırakacağım kısmında da varız. Orada da ücretsiz kreşlerimiz var.
Çocukları alıyoruz sabahtan akşama kadar, isterse aile yarım gün ama isterse tam gün biz teslim alıyoruz ve orada onların öğle yemeğinden bütün oyunlarına, kendilerini geliştirmesine kadar her aşamada da varız. Yani bu beş yıllık süreçte amacımız konakta kadınlar her yerde olsun. Bütün gücünü göstersin, görünür olsun. Tekrar size başarılar diliyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. İnci Vakfı'na da Elif Hanım'ın özelinde bir kere daha çok teşekkür ediyorum.
Biliyoruz. Hatta hayatın oralarından geçtiğimiz için belki de farklı. Kendi iş dayanışma mekanizmalarımız da çok güçlü.
Normalde ben de muhasebecilik yapıyordum. Onu
Üç yıl biyomedikal üzerine çalıştım. Yani bu
Ee, bir de kursa katılmadan önce dediğim gibi takip ettiğim bir kurstu bu.
dokuz Eylül Üniversitesi Yerel Yönetimler Bölümünden mezunum. E, kursa sosyal beraber başarırız dedik. Katıldım. yirmi yaşındayım.
Hoş geldin.
Merhaba, ben
Tertip, düzen, temizlik, erkek çalışanlar buna da çok teşekkür ediyoruz böyle bir kadınlara desteklerinden dolayı.
Fabrika ziyaretlerimiz olacak. Aslında bu işi eğitimini bitirip sınavı geçtiği
Arkadaşların M Y K sınavı biter bitmez bünyesine almak için talip.
Aa, çok güzel.
Bu da bugünün ilk <laughs> sürprizi olsun. Ee, şimdilik firma ismini söylemeyelim. Ee, sınavlarımızı tamamladıktan sonra ilk görüşmeler için bir araya geleceğiz.
Vallahi müthiş. Bu alkış. Burada hala
Teşekkür ederiz.
Kandiller üretiyoruz. Inception tapacı işte böyle mumluklar.
Güzel.
Hem görsel anlamda aa, güzel bir şey hatıra bırakıyor. Hem de şu çocuklar ne öğrettiğini unutmamış oluyorlar.
Evet, çok güzel.
Onlara da hediye ediyoruz.
Birkaç tane fotoğraf alacağım tek tek. Hiç bozmayalım lütfen. Burası tamam. Ee, buraya bakıyoruz. Buradayız.
bakmak ister misiniz bu şekilde?
İnci Vakfı'nın e, bu kursunu takip ediyordum açıkçası. Konak'la işbirliği içinde olduğunu duyunca ablama mesaj gitmiş. O da bana attı direkt, senin ilgilendiğin kurs, e, İnci Holding'le de ilgileniyordum açıkçası. E, yetkinliği olan bir mesleğe geçmek istiyordum. E, bu mesleğin de açıkçası ilgimi de çekiyordu. E, Buraya gelmek, yetkinlik kazanmak, hani bu meslekte var olmak, bir kadın olarak var olmak beni çok mutlu eder. Bu kursta oldukça güven verdi bana. Oldukça da mutlu oldum. Yani İnci Holding'e ve Konak Belediyesi'ne bu kursu sağladığı için çok teşekkür ederim. İşlere kadın erkek olarak bakmıyorum. Erkekler her alanda var olabildiği gibi kadınlar da her alanda var olabilir. Ee, açıkçası ileride bu bir erkek mesleği de seni de burada görüyoruz derlerse çok mutlu olurum. Çünkü bu şeyi bir yerden sonra yıkmamız gerekiyor artık, bu çağdan sonra özellikle. Kadın erkek mesleği kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu da zaten oldukça güven verici bir şey. Ee, kursa, kurs zaten çok yetkinlik kazandıran bir şey. Bundan sonra bir mesleğe, e, iş yerleriyle görüşecek olmamız, bir mesleğe atılacak olmamız da ayrıca mutlu ediyor.
Bu ilanı gördüm ve açıkçası çok e, gururlandım. Yani üretimde kadının e, artırılmasına yönelik böyle bir desteğin, eğitimin verilmesi kadınların bu alanda artmasını e, hem istiyorum hem de ben de bu yolda devam ediyorum. Buradaki bence en güzel yaptıkları şey bir baskı da oluşturulmuyor. Ee, yani iş görüşmesine kadar tüm mülakatlarda yanımızda olacaklar zaten her halükarda. Ee, ve tüm kararı özgürce bize bırakıyorlar.
Red yani bozuk veya kabul doğru parça şeklinde e, yaklaşık on tablo olacak. Belge oluşturacak. İşte resim, iş güvenliği, teknik resim gibi bu ders alanları geçerli. beş yıl altı beş. Bu da şöyle bir şey. Bu belge şu penceremizin hemen biraz daha yaklaşık görebilirsiniz. Bir deneme üretimi şöyle bir piyon taşına dönüşecek. Bunu göreceğiz. Seri üretimde yaklaşık üç beş dakika zaman almıyor. Hatta daha da hızlandırırsak bir dakika gibi bir sürede. Ben şu an kontrollü üretim yapıyorum. Normalde denenmiş bir üretim operatör kontrolünün dışına çıkıyor zaten.